Merhaba arkadaşlar, İpim sizlerleyim. Evet arkadaşlar, burada ne yapacağız arkadaşlar? Ee, biliyorsunuz arkadaşlar sıfır nokta sıfır sürümünde yeni bir özellik geldi, cadı. Arkadaşlar bu bölümde size sıfır on dört sıfırdan diğer sürümlerde full dahil, yani sıfır on dört sıfırın üstündeki sürümlerde ve sıfır on dört sıfırdaki sürümlerde var ki bizim sürümümüzde sıfır on beş sıfır olduğu için hemen indirebileceğiz. Arkadaşlar hemen şimdi şuradan bir bakalım. Gördüğünüz gibi Minecraft P sıfır on dört sıfır cadı ve cadı evi bulma sıfır on dört sıfır değil arkadaşlar. sıfır on beş sıfırda da geçen neyse. Eksi üç yüz otuz dört. Hemen yazalım. Ezberleyemedim arkadaşlar. Eksi üç yüz otuz dört. Sonra üç yüz doksan dokuz altı yüz otuz dokuz. üç yüz doksan dokuz altı yüz otuz dokuz. Yazıyoruz arkadaşlar, hemen ben creative oluşturayım. Evet, böyle bir yağmur ormanında doğduysanız gerçek yerde doğmuşsunuzdur. Karşıda arkadaşlar bir köy var. O köyün hemen ilerisinde de cadı evi var. Cadı evi. Buranın cadısı nerede? Nasıl becermiş bilmiyorum ama arkadaşlar buraya lav koymuş. Dur şimdi. Cadı nerede? Bir dakika. Köyden de ayarlarsınız. Gelirsiniz buradan da o cadıyı öldürürsünüz. Lavlar da var arkadaşlar burada da orada da. Yalnız gayet büyük bir köy. Hatta aşırı büyük bir köy. O küçük evlerden en az beş altı tane var. Evet. Şuradaki sandığa bir bakalım. Hop. Tamam. İyi şey çıktı. Arkadaşlar C D'ni bir daha açıklama kısmında görebilirsiniz. Eğer kaçırsaydanız, kaçırsaydanız, kaçırdıysanız C D'ni orada görebilirsiniz. Hop. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sonraki bilgilendirme videolarına görüşmek üzere. Bir de like atmayı unutmayın. Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Ve de arkadaşlar Efe'nin kanalına, yani Yüklü Creeper'a ve Ahmet'in kanalına, yani Macera Oyuncusu'na abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bizim e, biliyorsunuz Efe ile bir Survival serimiz var. E, ondan Efe'nin gözünden arkadaşlar ikinci bölümü açacağım. Efe yanlışlıkla birinci bölümü yazmış. Onu söyledim, düzeltecek. Bu videonun açıklama kısmında onu da görebilirsiniz arkadaşlar. Orada tıklayıp Efe'nin gözünden o videoya ulaşabilirsiniz. Ee, ne diyeyim? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.